Haberlere hoş geldiniz. Güneşte oluşan patlamalar sebebiyle bazı vatandaşlar dünyada insanlara çok benzeyen yaratıklar olduğunu söylüyorlar. O yüzden evinize aldığınız insanlara lütfen dikkat edin ve bizden gelecek bilgileri bekleyin.
30'luk kablo var mı beyefendi? Kalın kablo 30'luk.
Haberlere hoş geldiniz. Edindiğimiz bilgilere göre ziyaretçilerin enseleri düzmüş. Eğer ziyaretçi olduğundan şüphelendiğiniz misafirleriniz varsa lütfen dikkat ediniz ve bir diğer bilgi için lütfen haberleri takip etmekten vazgeçmeyin.
Oğlum inanılmaz bir olay yaşadım.
Arayış ne burada?
Ben kadınım. Ben kadınım.
Haberlere hoş geldiniz. Edinilen bilgiye göre ziyaretçilerin götlerinde kıl olmadığı keşfedilmiş. Şimdi reklamlar.
Ki 72 saat ultra.
Ben kadınım. Ben kadınım.
Bir takım işlemler yapacağım. Domalı.